Sosyolojinin kurucusu İbni Haldun, bin üç yüz otuz iki Tunus doğumlu İbni Haldun, sosyoloji ilminin kurucusudur. O, sosyolojiye ilmi tabiat-ı ümran demiştir. İnsanların cemiyetler halinde birbiriyle yardımlaşarak memleketlerini imar etmelerini ve yaşayışları için gereken geçinme vasıtalarını, sebepleri ve aletleri hazırlamalarını ümran kelimesiyle özetlemiştir. Kendinden önce sosyoloji ilmine temas edenlerden farklı olarak bu ilmin siyaset, ahlak, hitabet ve başka ilim ve fen cümlesinden olmayıp kendi başına bir ilim olduğunu ortaya koymuştur. Tarihe mantıkı getiren İbni Haldun, tarihi hikayecilikten kurtaran ve tarih kanunlarını araştıran ilk alimdir. Tarihe ilim vasfını o kazandırmış, Yunan tarihçilerin tesirinden tamamen kurtarmıştır. Onun Yunanlılara göre daha geniş sosyal teoriler ortaya atabilmesinin bir sebebi de Akdeniz sahillerinin tarihi zenginliklerine, mukadderatına hakim olan Türk ve İranlıların geçmişlerini incelemesidir. İbni Haldun yine psikolojiyi tarihe uygulayan ilk bilim adamıdır. Günümüze ulaşan tek eseri yedi ciltlik Kitabul Ekber'dir. Bir tarih kitabı olan bu eser üç bölümden meydana gelmiştir. İlk bölüm mukaddimedir. İkinci bölümde Arapların ve Türklerin tarihi olmak üzere birçok milletin tarihini, üçüncü bölümde Berberilerin ve Güney Afrika'daki Müslüman hanedanlarının tarihi anlatılmaktadır. Eser, inceleme ve araştırma yönünden emsalsizdir. Bütün Avrupa tarihçilerinin birçok konularda müracaat ettikleri ana kaynaktır. Mukaddime, değişik konularda bilgiler içeren özel bir hazinedir. İbni Haldun'un eserinde kullandığı araçların antik ve Orta Çağ Batı tarihçi ve sosyolojistlerine çok farklı gelmesi bu eseri değerli kılmıştır. Bazı tarihçiler tarafından Orta Çağ'ın en önemli eseri olarak görülen bu kitap, tarih metotlarını açıklayan modern bir el kitabıdır. Müslüman Bilim Adamları iki, sayfa elli iki elli altı, otuz bir Ekim Mevlana Takvimi.